Herkese merhabalar arkadaşlar. iki Best Friend kanalının üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bugün yaşadığım çok garip bir olayı anlatacağım. Evet arkadaşlar, bugün sezon sıralamasında birinci yere kasıyordum. Önümde de G Y M kulübü vardı. Arkadaşlar son üç dakika vardı ve ben dedim ki yaparım dedim. Yani dört puan mı? Yok dört değil. Aynen. üç dört puan vardı. Girdim birinci maçı hızlıca yendim arkadaşlar. İkinci maçta çok garip bir olay oldu. Sezon ligini sezon ligi maçında, yani kulüp ligi maçında son maçta birinci golümü attım ve harita kapandı arkadaşlar. Harita kapandığı gibi ben de bir tabii korktum, ne oldu dedim. Direkt kulüp ligine girdim ve sıralamada birinciliğe yükselmişim arkadaşlar. Ve bunu en çok bizim şeyden kasanlarda şöyle gördüğünüz gibi Spike diye bir arkadaşımız, ben, Mortis Emre diye bir arkadaşımız, Rüzgar, en çok kasan biziz. Google'a YouTuber da şu anda kulüp birincimiz. Diğer arkadaşlarımız mesela Hileci yedi yüz yetmiş yedi, onların da çok büyük emeği var. Hepsinin eline sağlık. Teşekkür ederim. Şöyle gördüğünüz gibi de mesela sekiz maç yapanlar bile olmuş arkadaşlar. Maalesef benim sekiz maç hakkım olmadığı için dört maç yapabildim. Neden sekiz maç hakkım yok? Şuraya girdiğimde arkadaşlar normal günde de hiç kalmadı diyor. Onun neden kaynaklandığını anlamadım. Kasmaya başlamadan önce burada beşinci sıradaydım arkadaşlar. Ondan sonra tüm arkadaşların emeğine sağlık. Beraber kastık. Şöyle gördüğünüz gibi kulübümüzde böyle gelmek isterseniz kulübümüzün adı Teknoloji T M. Kulübümüze aslında Mortis Emre ile ortak açmıştık. Sonra benim tanıdıklarım da geldi. Onlar da onlar da emeği oldu bu kulüpte. Gelenlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Gelenlerle buradan dostluk maçı açacağız. Hatta açabilirsem canlı yayın açacağım. Öyle dostluk maçı atarız. Bir de arkadaşlar dostluk maçlarında çok efsane haritalar deneyeceğiz. Haritalar onaylayacağız. Herkese duyuru olsun bu da. Bir de Brawl Pass'de yetmişinci kademe kasmaya çok hızlı bir şekilde devam ediyorum. Son kasacağım zaman videoya videoya alırım. Görevlerden aslında çok da bir görevim yok. Süper şehir, şehir saldırısını yapamıyorum. Belki bu videodan sonra on kez tekrar oyna görevini yaparım arkadaşlar. Ve ilk Brawl Talk hatırladığım gibi şey on ikinci sezonda Brawl Talk yani Brawl Pass bitiyormuş arkadaşlar. Eğer böyleyse cidden üzücü, çünkü öbür türlü mega kutu açamıyorduk arkadaşlar. Eğer ben de arkadaş eklemek isterseniz I D'm burada. Bu videoyu izleyenlere çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hatta gördüğünüz gibi önceden aldığım şeyle profil yapayım şu anda. Arkadaşlar benim hesabım çalınmıştı ve, ve ben bu hesabı kurtarmak için bayağı uzun süreçler uğraştım. Şöyle video attığıma bakmayın. Hesabım şu anda dört beş kişide daha var. Hesabımı nasıl çaldılar anlamadım. Hesabım, hesabım Gmail. Nasıl olduğunu hiçbir şekilde anlamıyorum. Böyle gördüğünüz üzere hesabım da bu şekil. Geçen gün şey çıkardım. Buzz. Buradan en çok çıkarmak istediğim karakter Meg ve Crow arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hmm, başka ne gösterebilirim? Gördünüz arkadaşlar, benim bir hedefim var. Her gün sıkı kasmaya başlayabilirim. Hedefim otuz bin kupa olmak ve yanımda destek olacak arkadaşlarım var. Tanıdıklarım var. Eğer istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sezon liginin bitmesini bekliyorum kasmak için arkadaşlar. Belki de beklemem. Sezon ligi gelene kadar yirmi bir bin veya yirmi iki bin olabilirim. Eğer tabii ki de olursam videoyu almayı unutmam arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atarsanız da beni mutlu edersiniz. Kanalımız çok büyük bir kanal değil. Sizler sayesinde büyüyeceğiz İnşallah. Hatta şöyle bir maç atalım. Ne atalım? Savaş topu ben bazda birazcık kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen maça geçiyoruz. Şöyle elime alayım cihazımı. Ve hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle Evet, dediğim gibi cihazım kasıyor. Çok iyi bir cihaz değil. Hem de ilk attığım video iki gigabayt yer harcadı ve videoyu hiçbir türlü silemiyorum. Ama olsun. Silmeyiz, bir şey olmaz. Şöyle hemen bu maçı da bitirdik arkadaşlar. Bir maç bir maç daha girelim. Geliyorum arkadaşlar. Hemen ben maça. Evet arkadaşlar, hızlıca maça geçelim. Arkadaşlar bazen giriyorum, eksi yiyorum, sinirlenip geri çıkıyorum. Ve bu da kasmamamın, kasmamamın sebebi oluyor. Yoksa ben de yüksek kupa olmak isterim gerçekten de. Mesela ne diyeyim, otuz bin kupa hedefim. Yani hatta var diyor ki sen yapamazsın, sen yapamazsın diyor. İlla ki bir gün yapacağım arkadaşlar. Şöyle şu tarafa atacağım artık. Ya yanlış yere attım. Hop. Şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz arkadaş ekleyebilirsiniz. Arkadaş eklerseniz beraber kupa kasarız. Dostluk maçı atarız. Bazen canlı yayın açarım. İsterseniz TikTok hesabımda takip edebilirsiniz. Hmm. Hop şöyle yapayım. Şöyle aga olmadı ya. Arkadaşlar en iyi oynadığım karakter benim en iyi oynadığım karakter Jessie. Ay Jackie pardon, ben onları çok karıştırıyorum. Şöyle ne yapsam, ne yapsam. Ben şu adama spamlanayım ya, olmuyor ya. Ultim boşa gidiyor hep. Bundan ulti kasarım. Adam benden ulti kastı. Ben ondan kasamadım ki bir türlü. Adam beşinci ultisini açıyor. Ben hala bir tane açamadım. Of. Arkadaşlar ben bir de ekip yapacağım. Bize bir kişi lazım. Bir, bir kişilik bir kişi var zaten şu anda. İstesem gelebilecek bir kişi. Hatta o kadar birbirlerimize güveniriz ki onun hesabı bende vardır. Benim hesabım onda vardır arkadaşlar.
Hatta videoların, videonun son dakikalarında durdurup hesaba giriş yapacağım. Size de gösteririm ve bu maçı da böylece almış olduk. Hemen ben şöyle lobiye çıkınca hesaba geçip geliyorum. Miraç Baran kim? Tamam. Kulüptenmiş. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesaba giriş yaptım gördüğünüz üzere. Bu hesap da çok güzel bir hesap. Ve bu hesabın sahibinin en iyi oynadığı karakter Mortis tabii ki de. Çok güzel trick shotlar atar arkadaşlar. Hmm. İyi. Böyle gördüğünüz gibi burada da başkan yardımcısıyım. Hesap çoğu max'ta arkadaşlar ve on birinci seviye, seviye gelince otomatik olarak zaten maxlanama, yani max olan karakterler bile düştü. Ama olsun yani, böyle daha da güçlü arkadaşlar ve bu hesapta güzel skin olarak Carl'ın skin'i var. Hemen bulayım Carl'ı. Buldum. Gördüğünüz üzere bu var arkadaşlar. Ve benim de çok sevdiğim bir kostümdür açıkçası. Yani öyle. İsterseniz buradan da arka ekleyebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. üç üç savaşları otuz yapacağız. Bakalım. Burada görev olarak sekiz maç görev varmış. Ben bir iyilik yapıp bu görevi yapacağım arkadaşlar. Aynen, istediğim aksesuar da varmış zaten. Ve yıldız puanı biriktiriyoruz bu hesapta. Yeni kostümler alabilmek için. Belki yirmi seviye yapacağım şeyler olur da ben yanlış haritaya girmişim. Belki sürpriz videoda gelebilir. iki üç tane karakteri yirmi beş rütbe yapabilirim arkadaşlar. Tabii siz isterseniz. Gel. Ve isterseniz arkadaşlar Discord'dan arkadaş ekleyebilirsiniz. Discord Discord ne diyecektim? Discord linkimi açıklamaya bırakırım arkadaşlar. İsterseniz yorumlara da bırakırım.
Arkadaşlar güzel oynuyor muyum? Nasıl oynadığımı yorumlarda bir ile on arası bir değerlendirirseniz sevinirim. Bazen böyle toksiklik yapanlar oluyor. Ben de o zamanlar tabii biraz kötü oynuyorum. Cidden intikam olarak mesela bir sıfırlık maçı iki bire çevirebiliyorum. Of, şöyle devam edelim arkadaşlar. Ben şurayı kırmak istiyorum yalnız. Buralara nasıl geldim? Evet, bence aldık kaleye diye düşünüyorum. Ama alamadık. Şimdi gider alırım ama ben. Uzaktan uzaktan sıkarım. Hop. Buralara nasıl geldik? Daha gelmedik lan, daha sıfır daha. Evet de sorun. Hadi lan. Evet, gördüğünüz üzere bitirdik. Daha şöyle ben direkt bu videoyu kapatıp diğer videoya geçeyim. yirmi rank yapma videosu olsun. Hediye olarak yirmi rank yapayım. Veya bazı on beş, Griff'te on beşi, Tara'yı yirmi yapayım. Griff ve bazı da on beş yapayım arkadaşlar. Belki sevinir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için de on like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.